Tüm dünyanın sorunu olan ve bugün dünyanın içinde bulunduğu pandemiye sebebiyet veren e, koronavirüsle ilgili e, maalesef tüm insanlığın e, yaşadığı ciddi sıkıntılar bulunmakta. Bununla birlikte üretim ve iş dünyasının da e, sorunları akabinde gelişmiş durumda. En büyük sıkıntımız e, iş dünyası olarak bir araya gelememek, konuşamamak, işlerimizi görüşememek, birçoğu telekonferans yöntemiyle yapmaya çalışmak ve bunların yaptığı aksaklıklardan sebep e, iş dünyasının kayıplarını seyahatler açısından da izliyoruz, üretim açısından da izliyoruz. Bizler de iş dünyasında bu sorunları çözmek için tabii ki düşünceler ve projeler içerisindeyiz. Örneğin bugün sizlere anlatmaya çalıştığım husus, kalabalık ortamlarda bir araya geldiğimizde virüsle ilgili endişe ve sorunlarımızı nasıl çözebiliriz? Kaçmak çok çözüm gibi görünmüyor. E, virüsün tam anlaşıldığı hususunda e, kimsenin net bir düşüncesi yok. İzole olmak da, e, hayatı durdurmak da bir çözüm gibi görünmüyor. Peki neler geliştirebiliriz? Maske, mesafe, hijyen bugün e, olmazsa olmazlarımız. Ama bunun dışında nasıl bir araya gelebiliriz? Ve soluduğumuz ortak e, hava konusunda ve askıda kaldığı şu an bilinen virüs konusunda neler yapabiliriz? Biz yeni bir ürün olarak e, bir proje geliştirdik. Özellikle hava yolu, solunum yolu ile e, bulaşma konusunda e, şu an sizinle aramda e, bir bariyer, bir kalkan oluşturmuş durumdayım. İşte hanımefendiyle e, görüşüyorum, konuşuyorum. Keza kiminle görüşürsek görüşelim. E, ortak soluduğumuz hava veya da aramızdaki mesafeyi bir şekilde bir bariyerle engellemiş oluyorum. Dolayısıyla benden size ya da sizden bana e, soluduğumuz ortak havanın e, bulaşabilme ihtimali oldukça zor. Çünkü havada askıda kalma süresini bildiğimiz e, bir virüsle karşı karşıyayız. E, şu anda geliştirmiş olduğumuz e, ürün ya da yöntem e, tamamen e, havada nemde askıda kalan e, virüsün e, orada yok edilmesiyle ilgili. E, çünkü havada e, tutunabilmesi için bir neme ihtiyacı var. E, ve kış aylarında özellikle virüsün boyutlarının küçüldüğünü Dünya Sağlık Örgütü de açıklamış durumda. Yazla kış arasındaki farkı bu. Yani aslında virüs yazın da var, kışın da var. Fakat neden yazın e, bu kadar bulaş hızı artmıyor? Çünkü virüs daha iri, daha büyük, daha yağlı ve havada kalma süresi ortalama bir dakika. Çok hızlı yere düşüyor.
Ama kışın havalar soğudukça, havada kalma süresi uzadıkça bulaşma riskini artırıyor. Artık virüs sadece insandan insana dokunma yolu ile ya da farklı yollar ile değil, solunum yolu ile de geçebiliyor. Kapalı ortamlar buna bir örnek, hızlandırılması açısından özellikle. Bizim burada yapmaya çalıştığımız şey özellikle kapalı ortam, atmosfer yani hava dezenfeksiyonu. Evinizde de uygulayabilirsiniz. Yani misafirleriniz gelebilir. İş dünyasından bir araya geldiğiniz insanlarınız olabilir. Onlar gittikten sonra da dezenfekte edebilirsiniz. Onlarla birlikte iken de onları da kendinizi de koruyabilirsiniz. Bu bir savaş. Virüsle önümüzdeki yıllarda geçireceğimiz süreyi artık böyle ifade etmemiz çok daha doğru olacaktır. Çünkü oldukça yeni bir sorunla karşı karşıyayız ve şahsi kanaatim tam anlaşılabildiği noktasında değiliz. Nasıl savaşacağımız konusunda da e, elimizde çok büyük veriler maalesef yok. Yarın için herkesin önüne masasına gelebilecek bir ilaç ya da aşının da ihtimali çok kolay görünmüyor. Burada her şeyden önce konuyu çok ciddi şekilde anlayabilmek, kendimizi ve çevremizi koruyabilmek en iyi seçenek olarak görünüyor. Bunun için yöntemler kuracağız. Evet, sosyal mesafelere, e, temaslara, hijyene, her şeye önem vereceğiz. Fakat kışın özellikle soğuk havalarda soluduğumuz, ortak soluduğumuz e, hava hususuna e, ayrıca dikkat edeceğiz. Bu meseleyi sadece basit koruma yöntemleriyle çözebileceğimize pek inanamıyorum. Böyle olmuş olsaydı e, bu kadar hızlı artış gerçekleşmezdi ki önümüzdeki aylarda muhtemeldir. E, bir çarpan etkisi beklenmektedir tüm dünya için. Umarım bununla da insanlık mücadele edecektir ve başaracaktır. Fakat bunu yapabilmek için kesinlikle bir defa sakin ve akılcı davranmak gerekmektedir. Bu konuda biz İMMUNAT A Ş olarak elimizden gelen her şeyi yapıyoruz. Umarım Türkiye'de de bu konuda yaptıklarımızın desteklenmesi hususunda ve bizi dinlemeler hususunda umutlarımızı da kaybetmek istemiyoruz. Ortam dezenfeksiyonuyla ilgili toplu bulunan yerlerde kullandığımız bu sistemleri size biraz önce anlattım. Ama kişisel olarak yapabileceklerimizin dışında ben ne yapıyorum diye sorarsanız kesinlikle e, günde iki kez ellerimi, ağzımı ve burnumu koruyabileceğini e, düşündüğümüz, bildiğimiz ve üniversiteler tarafından da onaylanan e, özel formülasyonlu jelimizi kullanıyoruz. Bir fındık büyüklüğünde aldığımız jelimiz yaklaşık kullandığımız bölgelerin tamamını sekiz saate yakın koruma altında tutabiliyor. Siz ellerinizi yıkayıp akıtana kadar kullanılan bölgelerde hükmünü sürdürebiliyor. Eğer misafirlerimiz var ve gitmişler ise onlar gittikten sonra temas ettikleri ve oturdukları her yeri bir şekilde yine bu yöntemle dezenfekte ediyor. Amacımız bulaş hızının olabildiğince kesilmesini sağlamak. Eğer savaşmazsak e, bu konunun galibinin muhtemelen virüs olabileceği gerçeğini de unutmamak lazım. Virüsler bizlerden çok daha eski canlı türleri. Milyarlarca yıl yaşındalar. Belki dünyanın da gerçek sahipleriydi. Hep vardılar ve var olacaklar. Biz onlara rağmen yaşama mücadelesi veriyoruz ama unutmayalım ki onlar da bize karşı bir yaşam mücadelesi veriyor. Özellikle son zamanlarda korona tipi olarak bilinen e, virüsün, kovid on dokuzun bundan önceki virüslere göre çok ciddi farklılıkları olduğunu e, tüm dünya çok iyi anladı. Ama virüsün bugünkü durumu, gelecekteki durumu ve neler yapabileceği konusunda henüz her şeyin bilindiği bir dönemde değiliz. Bu araştırmalar her geçen gün yeni verilerle karşımıza yeni yeni sonuçlar maalesef getirmekte. Benim bu söyleşi ile sizlere anlatabileceklerim şu an için bu kadar. Bunun dışında eğer ev, araç gibi noktalarda da dezenfektan ihtiyacınız olduğunda bu sorunu yine spreyle bir şekilde araçlarınızda, evinizde kullanma şansınız bulunmaktadır. Teşekkür ediyorum.